Kanser hastalarına benziyorsun. Kahve köşesi olarak hayal etmişti. Son hali yürekleri burktu. Kızlar vallahi kusura bakmayın, nasıl oluyor demeyin. Elime geçen her şeyi maalesef buraya koyuyorum. Çünkü bunları koyacak bir yerim yok. E, sonuçta böyle oluyor. O sırada size konudan bağımsız saçma sapan bir şey anlatmak istiyorum. Lise sondayım. Makyaj yapma bağımlısıyım. Makyajsız markete bile gidemiyorum. Yani susuz kalsam, su almaya gidecek olsam bir eyeliner çekmem lazım. Üniversite hazırlık senesi çok yoğun bir sene. O dershane falan çok yoğun yani ama ben her sabah kalkıp makyajımı yapıyorum, o şekilde gidiyorum. Ve bir sabah geç kaldım. Uyuyakaldım ve dedim ki neyse ya bugün makyaj yapmayacağım, makyajsız gideceğim. Dershanede çalışan böyle otuz beş kırk yaşlar arasında gözlüklü bekar, yani gözünüzde canlandırmanız için söylüyorum, etiketlemek için söylemiyorum. Öğrencilerle böyle onların yaşlarındaymış gibi davranıp samimiyet kurmaya çalışan bir tip var. Ben makyajsız gelmişim, on sekiz yaşında, on yedi buçuk yaşında bir genç kızım. Beni görür görmez demesin mi? Kız Kübra, kanser hastalarına benziyorsun. O sene de ben aşırı agresifim, aşırı, ya acayip bir şeyim yani.
Ay gerçekten hasta da olabilirim ya. Böyle bir şey söylenir mi gerçekten? Sen nasıl bir patavatsızsın ya? Hani bu yaşına gelmişsin bir de patavatsızım diyorlar. Hayır, sen nerede ne konuşulacağını bilmeyen bir malsın.
Yani bunları koyacak başka bir yerim olmadığı için tekrar aynı <laughs> hale dönmüş gibi hissedebilirsiniz kızlar ama en azından bir tozu alınmış oldu. En azından böyle bir aktivite bir şey olmuş oldu. Yani gerçekten koyacak yerim yok. Gönül istiyor ki üç tane mutfağı olan on artı bir eve gidelim.